Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte G T A dört macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni sorarsanız sıcak hava beni çok bunaltıyor, e, bıktırıyor, hayattan bezdiriyor ama yine de iyiyim. <coughs> Teşekkür ederim. Evet. Bu arada G T A dört izlenmeleri, G T A dördün izlenmeleri yükseldi. O yüzden G T A dört at, e, daha sık atmaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Evet, e, konuşamadım yine. Farkındayım. Bu arada geçen, e, en sonki attığım videoya bir arkadaşımız yorum yapmış. Daha doğrusu biraz isyan etmiş. Yo, bu ne biçim ekran kaydı? Seninki millet niye izlesin? İşte düzgün kay-, video çekeceksen çek falan yazmış. Böyle hani bayağı isyanlardaydı kendisi. Kendisi videomu izliyorsa buradan kendisine teşekkür ediyorum yorum için. E, daha önceden de dediğim gibi tabii ki de eleştirebilirsiniz. Eleştirmek, e, en doğal hakkınız. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Yani küfür etmediğiniz sürece her türlü eleştiriye açığım tabii ki de. Bunda sıkıntı yok ama hani ekranın böyle olmasının sebebini ben defalarca anlatmıştım. Arkadaşımız galiba yeni gelmiş kanalımıza. Yani ilk o videomuzu izlemiş galiba. Yani daha önceki videolardan haberi yok. Öyle toparlayayım. Ondan dolayı arkadaşlar kayıtla ilgili bir pro-, pro-, e, pro-, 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 problemden dolayı bu şekilde kayıt alıyor. Bir tek bu oyunda sıkıntı var. Diğer, diğer oyunlarda sıkıntı yok. Bunu da halletmeye çalışıyorum. Daha önceden de söylemiştim. Yine bu şekilde de bir, e, söylemiş olayım bundan. Evet, teşekkürler. Oğlum bir dakika, bir dakika. Burada dursun araba, bir şey olmaz. Evet, güzel yere park ettik bence. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, nefesim yetmedi, ben de farkındayım. Evet, şimdi ateş edecekler abi, kaçmamız lazım. Oğlum oğlum. Oğlum hayır, bir dakika bir dakika. Oğlum nereye çıkın? Hayır hayır. Aa, öldük ki abi, biz zaten öldük. Öldük biz abi, öldük. Kesin öldük. Oğlum ne oldu lan? Ha, oyu-, oyun bug'a mı girdi dedim de evet. Kesin öldük demiştim zaten çünkü canımız çok azdı. Kaçabilir miyim dedim ama dedim yalnız. Kaçabilir miyim dedim ama kaçamadım maalesef. Şimdi en baştan başlamamız, başlamamız lazım. Nedense her videoda bir aksilik yaşıyoruz abi. Aksilik yaşamadan oynadığımız bir oyun, çektiğimiz bir, bir video yok. Siz de biliyorsunuz. Hiçbir şey olmasa da ben konuşamıyorum falan, böyle konuşurken çarpılıyorum. Bir dakika bekle, sana bir şey diyeceğim. Bir dakika. Oğlum gelsene buraya amık evladı. Neyse gitti. Şuna oğlum bırak, okey. <clears throat> Şunu alalım hızlı bir şekilde. Hemen şu şuna da işareti bırakalım abi. Ben bu bölümü geçen, bu görevi bölümü değil. Bu görevi geçen bölümde de geçememişim hatırlarsanız. Zorlanmıştık, denemiştik ama yapamamıştık. Bugün de uğraşacağız gibi ama dur bakalım hayırlısı. Umarım izlerken kanser olmazsınız. Tek dileğim bu. Of of güzel yanmadık. O, oha nasıl çarptık öyle, değişik çarptık ama. Abi şu alarmı birisi susturabilir mi Allah rızası için? Teşekkürler. Allah rızası için dediğim için galiba alarm sustu. İmanlı arabaymış. Evet, iğrenç bir espriydi, kabul ediyorum. Neyse, ben daha fazla boş yapmadan isterseniz görev yerine doğru gidelim. Aa, oğlum arabanın kıçı durmuyor lan. Ana, oha fena çarptık da arabanın kıçı durmuyor yerinde abi, bildiğin sağa sola kayıyor araba. Neyse devam.
Abi uzak mı acaba gideceğimiz yer? Bir de şu arabanın içinde silahı hangi tuşla bırakıyoruz onu da çözemedim henüz. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum o evet, yine dengesizliğim üzerimde her zamanki gibi. Çıtır hasarlı oldu aracımız. Kaput da uçacak gibi. Evet uçtu, iyi. O, oğlum arabayı görüyorsunuz değil mi? Kıçı yerinde durmuyor arabanın bildiğin. Evet. Tekrardan deneyelim. Bu sefer acaba o içeridekileri öldürmeye denesem acaba e, başarabilir miyiz? Biliyorsunuz çünkü bende biraz da olsa, biraz değildi hatta bayağı kolsuzluk var. Şimdi biraz dersem yalan söylemiş oldum. Kolsuzluktan olduğundan dolayı açıkçası biraz korkuyorum E, öldürmeyi denemeye. Yani yine fail olmaktan korkuyorum yani. Şurada güzel bir yan verir miyiz? Oha oğlum, oha, bu kadar da gideceğimizi tahmin etmemiştim ama neyse. Evet, sıkıntı yok. Evet. Abi abi sağ tarafa gitmemiz lazım. Bir saniye, bir saniye. Oğlum amık arabası durmuyor da bir de kıçı bir kaydığı zaman geri toparlaması çok zor. Çık abi, in abi işte. Çık abi diyorum. Şuradan gidiyoruz, okey. Abi elimize silahı alalım. Evet aldık oğlum. Değişik bir şeyler yaşadık ama. Evet tekrardan bir deneyelim bakalım. Oğlum ekran. Oha. Şimdi elinde silah olan mesela şu amık evladı. O aldık. Şu oğlum aldık, okey. Başka başka. Okey. Aslında öldürsek öldü. Oha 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 oğlum oğlum. Ya. Ah, abi. Ama bak ben kafayı yerim böyle olursa. Gerçekten ben var ya deliririm. Zaten hava sıcak. Hiç yani. Abi iki oldu den... Oğlum niye zıplıyorsun sen, deli misin? İki oldu deniyoruz. Allah'tan silah gitmiyor. Silah gitse var ya gerçekten iyice hayata küserdim. Ha bu bir de araba yok anasını satayım ha. Zaten yeterince aksilik yaşamıyor gibi bir de araba da yok anasını satayım. Abi ağlamak istiyorum. Üçüncü defa deneyeceğiz. Umarım izlerken kanser olmuyorsunuzdur. Ben oynarken kanser oluyorum açıkçası. Abi ben orayı nasıl geçeceğim? Ben onu düşünüyorum şu an. Aynı görevi tekrar tekrar deneyip duruyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Gerçekten yani tabii ki de böyle olmasını ben de istemem ama oluyor. Evet, uzun da aç abi. Sırf fantezi olsun diye. Abi aynı yoldan bir daha gel. Aynı görevi bir daha dene ama gerçekten sıkıyor yani. Cidden sıkıyor yani. Oha havalandı araba. Ver yan abi. Of of of, bu araba da durmuyor. Her zamanki gibi. Zaten hiçbir araba durmuyor yani yanı verdikten sonra kontrol etmek çok zor. Of abi fena yan veriyormuş araba yalnız. Çok güzel yan veriyor. Gözüme girdi.
<coughs> Bas abi bas. İnşallah bu sefer yapacağız görevi. Dur bakayım, ateş, yine ateş etmeyi deneyeceğim ama bu sefer az önce e, o önümüzdeki bir tabela gibi bir şey vardı. Siz de, a, e, siz de gör-, gördüğünüz gibi konuşamadım. Ona takıldık da aslında öldük. Öyle söyleyeyim. Bu sefer e, deneyeceğim. Dur. Oha oğlum, o nasıl yaya uçtu, bir şeyler oldu. Değişik bir şeyler oldu. Yani işte bu sefer ateş etmeyi deneyeceğim. Sabit kalıp bir de şu an drop vardı oyunda ama dur bakalım, inşallah oyundan atmaz. İnşallah kayıtta bir sıkıntı yoktur. Git abi, gidelim abi. Git abi diyorum. Evet, çıtır hasarlarla aracımıza binelim. Yine çarpılıyordum konuşurken. Abi ekran niye gri oldu yine? Allah'tan mesafe çok uzak değil. Öyle bir avantajı var. Ver yanı. Of of abi, fena yan veriyor da işte bu oyundaki arabalar hiçbiri durmuyor. Yan verdikten sonra, yani durmuyor derken hani yan verdikten sonra kontrol etmesi çok zor gerçekten. Evet. Üçüncü defa deniyoruz. İnşallah bu sefer başarılı olabilir. Oğlum ben nereye gidiyorum? Bir dakika. İnşallah bu sefer başarılı olabileceğiz. O nasıl bir tipi vardı afişteki adamın, gördünüz mü bilmiyorum ama değişik bir tipi vardı böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Okey. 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 Başka, başka kim sıkacak? Şu sıkıyor. Bir dakika, bir dakika. Oğlum nereden sıkıyor? Göremiyorum şu an. Oğlum buradaymış. Abi bir dakika, bir dakika. Ölmek istemiyorum. Geç, çok gencim daha ölmek için. Abi, abi, abi şarjörüne başlayacağım senin ha. Of, korktum bir an için. Abi kaç, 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 kaç. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik kaç, tamam, okey. Okey. Oğlum öleceğiz, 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 öleceğiz. Abi, abi çok az, çok dibinde, canım dibimde. Böyle bir kurşun yesem öleceğim. Of of of, korktum, altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım. Öleceğim zannettim. Oğlum oğlum ya aa! Abi ama bak. Ya ama nasıl öldürdüm? Ya ben ona kaç defa ateş ettim. Allah'ım Allah'ım, bugün kanser olma günümüz ya. Ya ama bu kadar olmaz abi ya. Ya Allah'ım, şimdi tövbe bir şey diyeceğim olmayacak, demeyeceğim olmayacak. Abi böyle bir şey olabilir mi? Dördüncü defa görebiliriz. O amık evladına ben ateş ettim, nasıl öldüremedim ya? Bayağı isyanlardayım ama arkadaşlar anlıyorsunuz değil mi? Gerçekten yani bu amık görevini ben nasıl geçeceğim? Ben onu gerçekten anlayamıyorum, çözemedim. Oğlum bir dakika, bir dakika. Ya ben ne yaptım? Salak salak işler yaptım. Taksiyi dur, e, almadım. Dur abi, dur artık, dur, yeter. Nereye gidiyorsun amık salağa geri geri. Ama gerçekten canım sıkılmaya başladı artık. Açıkçası yani. Abi dördüncü defa deniyoruz. Bağırma lan.
Arabadaki elemana dedim bu arada. Abi ya. <clears throat> Gerçekten biraz Suriyeli gibi abi dedim ama gerçekten kanser olmaya başladım. Eminim siz de izlerken kanser olmaya başlamışsınızdır. Artık yani. Oha oha, amık arabası durmuyor. Bahçeye girdik oğlum. Bir dakika bir dakika, dengesizlik üzerimde yine. Oğlum Allah'ım Allah'ım, dönmüyor ya. Araba bildiğin dönmüyor. Bugün var ya, kainat sanki beni böyle var ya sinir etmek için yani hani çalışıyor gibi hissediyorum. Bütün kainat böyle yani. Çünkü gün içinde valilikte bir işim vardı, o işi de halledemedim. Buradan ta evim, evimden valiliğe yayan gittim falan böyle uzak bir mesafe, hava sıcak. Yandım böyle, öldüm bittim yandım falan. Eve geldim, video çekmeye niyetlendik. Oynadığımız oyunda da aksilikler yaşıyoruz. Normal hani e, bugün normal hayatta da aksilik yaşadım, öyle söyleyeyim. Bugün gerçekten kainat, oha ne biçim çarptık öyle. Bugün kainat beni sinir etmeye çalışıyor. Baya baya bildiğiniz kainat bugün benim üzerime oynuyor. Evet, çok uzattım. Gidelim abi. Dördüncü defa deniyoruz ama inşallah artık yani bunda da olmazsa gerçekten artık bilgisayarını alıp aşağı atmaya düş aşağı atmayı düşünüyorum. Aşağı yalnız. Abi ben bunu nasıl geçeceğim bu bölümü? Ben onu düşünüyorum şu an. Gerçekten onu düşünüyorum. Nasıl geçebilirim acaba? Evet, bu da durmuyor. Her, her, her araba gibi bu da durmuyor yani. Bir de her yerden ateş ediyorlar. Yani mesela şöyle söyleyeyim, hani bu görevde içerideki elemanları öldürdük diyelim. Dışarıda çıkıyorsun, dışarıda da ateş ediyorlar. Bir yandan adam kaçıyor, adamı da kaybetmemek lazım. Hani adamı kaybedersen de görev fail oldu diyecek. Ee, işte yani zor bir görev hani. Bir de bende de kolsuzluk var bildiğiniz gibi. Ondan dolayı da kaynaklı, yani kolsuzluktan kaynaklı bir durum da var. Ölsen oğlum artık, öl öl. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel buraya. Oha, aldık. Şunu alalım. Oğlum ölsen artık, öl öl. Da- kaç defa ateş edeceğiz? Konuşamadım da. Abi bak ama gerçekten sinir bozucu. Oğlum koşsana koş. Hayır hayır hayır. Okey tamam. Abi av hop hop hop. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi şarjör da tam bitecek zamanı buluyor. Oğlum ben nereye ateş ediyorum? Elim ayağıma dolaştı. Ölsene artık, öl öl. İlla küfür mü edelim sana? Öl. Allah'ım söveceğim olmayacak. Sövmeyeceğim olmayacak. Yatın aşağı. Oğlum bir dakika. Okey, onu da aldık. Oha bunlar iyi zenginmiş ha. İyi zenginmiş yalnız. Yat aşağı. Okey, bayağı paraları varmış. Topla abi. Okey tamam. Tamam, bu sefer geçtik çok şükür. Vallahi bir iki rekat namaz kılmak istiyorum. Şükür namazı falan. Oğlum oğlum bir yerden çok pis sıktılar. O bu amık evladı mı sıktı bana? Kim sıktı? Oğlum canım bayağı az yalnız. Dikkat etmem lazım bir dakika. Öldürecek miyim ben bunu?
Abi öldürecek miyim? Ne yapacağım anlamadım ki. Öldürmeyeceğiz galiba. Tam anlayamadım ama şimdi öldürürüm, görev fail olur diye korkuyorum. Çünkü dört defa denedik, siz de biliyorsunuz. Evet öldürdüm. Yaptık galiba. Evet başardık. Öldürmemiz lazımmış. Boşuna dinlemişiz ama neyse, sıkıntı yok. Evet. Oğlum yanlış. Oğlum şu nişan almayı bırak. Okey, yanlış yoldayız. Galiba geçtik artık inşallah. dört defa denedik ama dediğim gibi umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım kanser olmamışsınızdır. Çünkü ben kanser oldum açıkçası. İn abi in. Çok şükür dört defa denedik ama başardık sonunda. Abi okey. Biraz yüksek mi dedim, biraz tereddütte kaldım ama yüksek değilmiş. Oha oğlum, ne biçim gök gürültü öyle. Gök gürültüsüydü öyle, gök gürültü öyle. Ne, nasıl bir cümleyse bu da bilmiyorum. Neyse. Evet, şimdi yemek yemeye gidelim isterseniz, ondan sonra görev yapalım. Çünkü e, gördüğünüz gibi canımız çok az. Ölme ihtimalimiz çok yüksek, o yüzden hiç risk atmaya gerek yok. O polis mi lan o? Abi polisin önünde de adı araba çalıyorum. Aa, yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi ben aptallık yaptım ya. Bir dakika geri dön abi, bu tarafa gidelim. Sen niye bağırıyorsun oğlum? Niye kıçını yırtıyorsun ki sen? Abi şöyle bir dakika bir dakika. Evet, yan vermeden de viraja giremiyorum. Tabii ki de Allah'ın emri. Yo yo ben değilim o, başkası başkası ya. Ben benimle uğraşma. Oğlum araba. Oha oha oha. Gerçekten oha yani. Araba kıçı e, bir döndüğü zaman arabanın geri toparlaması, bunu da tabii ki de diğer arabalar olduğu gibi bunun da çok zor. Bir dakika. Evet adamın yönünü değiştirdik ama burası değil mi abi yemek yiyeceğimiz yer? Abi polis gelmeden bir an önce gir abi, gir gir gir, polis gelme. Oğlum koşsana. Allah'ım Allah'ım koş koş, şimdi küfür edeceğim. Allah Allah. Abi ne sinir bozucu bir oyun oldu bugün. Gerçekten var ya, bütün kainat beni sinir etmeye uğraşıyor sanki. Normal hayatta da bir işim vardı dediğim gibi, valilikte bir türlü halledemedim. Şu an oyun da kanser ediyor beni. Oğlum ne aldı lan öyle? Bir şey aldı ama. Yani bugün hani beni sinir etmeye yönelik bir e, bir düzenek gibi bir şey e, ayarlanmış gibi hissediyorum. Evet çok uzattım. Bunu da yiyelim, ardından çıkalım. Emin olmak için bir kez daha yedim. Canımız fullendiğinden emin olmak için ve fullenmiş evet. Sana da bye. Bir dakika hemen. Abi görev yok mu? Allah Allah. Görev niye çıkmıyor? Telefona mı bakmamız lazım acaba? Bakalım. Budus, Budus, Budas nasıl okunuyorsa artık İngilizcem ee, çok kötü.
Baby falan ne diyorsun oğlum sen? Delikanlı adamı bozar baby. Baby diyor bize, sapık mıdır nedir anlayamadım. Şeyi arayalım bakalım. Bizim adam neydi o? Çok konuşan Roman, Roman. Evet, Roman'ı bayağıdır aramıyoruz. Bir hal soralım. Şişko Roman. Abi mesaj dedi. Abi ben ne yapmamı istiyor şu an? Ben gerçekten anlayamadım. İş. Yanlış aradık az önce galiba. Niko uzun zamandır aramıyoruz ya, bizi arayınca mutlu oldu. Niko diyor. Hadi bana görev vereceksen ver Roman. Okey. Tamam, görev aldık. Okey. İnşallah tek atarız diyeceğim de biraz zor, hatta imkansız gibi biliyorsunuz kolsuz olduğumdan dolayı. Abi şöyle okey, polise bulaşmadan gidelim de gerisi önemli değil. Abi bu araba da Honda Civic'e benziyormuş arkası. Güzel araba yalnız. <coughs> iki bin beş Honda Civic'e benzettim arkasını arabanın. Oha oha, duvar ne biçim duvara girdik öyle. Duvara ne biçim girdik öyle. Olacak doğrusu. Lütfen Türkçemizi düzgün kullanalım, benim gibi kullanmayalım. Evet, garajın içine de arabayla girmek istiyorum. Farklı bir kafa yaşıyorum, ben de farkındayım. Bu arabaya mı alacağız? Evet, Roman'ın arabasını aldık da abi Roman'ın arkası arkası diyorum. Roman'ın arabasının arkası bence çok çirkin. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Of, uçurduk adamı. Bakınsana arkası toplar bence çok çirkin, bilmiyorum. Araba çirkin yani işte. Kısacası abi inşallah bu arada gideceğimiz yer uzak değildir. Ver yanı ver yanı. E işte en azından diğerleri gibi bundan önceki araba biliyorsunuz kıçı. Oha oha yine uçtu. Aşırı derecede aşırı derecede kayıyordu bundan önceki arabanın kıçı. Bu en azından o kadar değil. Öyle bir tesellisi var, öyle bir avantajı var, tesellisi var, ne demek ben de bilmiyorum. Dediğim gibi Türkçemizi düzgün kullanalım, benim gibi kullanmayalım. Teşekkürler. Evet. Yeterince boş yaptığımı düşünüyorum. Devam edelim en iyisi. Ben daha fazla boş yapmadan. Abi uzak mı acaba ya gideceğimiz yer bu arada? Şurada sağa dö- sola döneceğiz. Sağa döneceğiz deyip de e, sola doğru kırıyorum direksiyonu. O ara, ikisinin arasından nasıl geçtik anlayamadım ama direktle arabanın arasından yani işte. Ne kadar çok konuştum bugün. Dün enerjim yoktu, bugün galiba bayağı enerjim varmış. Yani yorgun olmama rağmen bilmiyorum. Bu oyunu da biraz özlemişim açıkçası. dört beş gün olmuş en son oyunu oynayalı. Kayıt dışında çok fazla oynamıyorum. Kayıt dışında oynadığım oyun genelde Battlefield beş, G T A beş falan oluyor yani. Veya Call of Duty oynuyorum kay- kayıt dışında. Oha, G T A'da da çok girdim, çok girmiyorum açıkçası.
Bir dakika, bir dakika, ben izin, izin, özel iznim var, benim özel iznim var. Hayır hayır, özel iznim var. Evet, kapı uçtu. Polise yakalanmadan inşallah şu görev yerine gidebilirsek. Önümüzde polis var. Okey. Amık salağı, ne yaptın sen öyle? Neyse, sıkıntı yok. Tamam, daha iyi bize. Bizim için daha iyi. Oha oha, hava attık. Şey, hava attık ne demek lan? Kafa attık bildiğiniz. Hava attık diyorum, hava attık, neyse. Evet, geldik bu arada. Polis de var ama okey, kurtulduk. Bu kadar basit olacağını tahmin etmiyordum. Normalde biliyorsunuz yarım saat polisten kaçmaya çalışıyorduk. Bugün çok çabuk kurtulduk ama inşallah şu an kayıtta bir sıkıntı yoktur. İnşallah inşallah. Allah'tan tek dileğim bu. Evet, bu elemanı aldık. Ne yapacak bu elemanla, nereye gidecek? İşaret niye koy? Ha okey, koy. İşaret e, bıraktı. Koydu demeyelim çünkü aramızda fesatlar olabilir. Dön abi. Evet, biraz değişik bir dönme e, stilim olduğunu farkındayım ben de. Kırmızı mızım, kırmızı falan, kırmızı ışık falan bize işlemez. Türkçeyi de öğreneceğim dediğim gibi yavaş yavaş Türkçe konuşmayı da. Yani madem Türkiye'ye Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm, Türkçe konuşmayı da öğreneyim değil mi? Yani bence mantıklı. İyice boş yaptım bugün vay yalnız. Bayağı boş yaptım hem de. Arkadaki adam ee dedi. Neden dedi ben de bilmiyorum ama oyunun sesi duyuluyor mu bilmiyorum açıkçası şu an. <coughs> Evet, yine bir <coughs> öksürük. Bir dakika bir dakika, yine polis peşime düşecek abi. Özel iznim var, özel iznim. Bir dakika abi şuradan, of of, güzel yan verdik, güzel kurtardık. Yani biraz işte güzel döndük aman. Abi benim özel iznim var, özel iznim. Bir dakika, of of, polise çarpmamak için bu arabaya çarptık, yapacak bir şey yok. Bas abi bas bas bas, polis var, bas. Neyse, biraz uzaklar Allah'tan, çok yakın değiller. Kolsuzluk yapmazsam eğer, ulan karşıdan geleni polis zannettim. Okey, gelmişiz zaten görev yerine. Oğlum oğlum çok erken, neyse sıkıntı yok. Çok erken yan verdim diyecektim ama e, erken yan vermemiz sayesinde de tam yolda kalmış olduk böyle. Niye güldü lan? Arkadaki eleman bir şeye güldü ama niye güldü anlayamadım. Neyse, değişik bir kafa yaşıyor galiba. Hadi tamam, boş yapma da in hadi. Okey. Bu da tamam. Oğlum bu araba niye yan yan gitti az önce araba, anlayamadım bir şekilde ama neyse sıkıntı yok. Crazy good. Hadi boş yapmayın. Lan. Oğlum ne oldu? Bir dakika, hemen kayda bir bakalım. Okey, kayıtta bir sıkıntı yok. Kendiliğinden oyundan çıktı bu arada. Gerçekten neden olduğunu anlayamadım. Ama isterseniz videoyu da burada sonlandıralım. yirmi dört dakika falan olmuş yaklaşık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, hatta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.